Adam da baltayı alıp eve gitmiş. Meğer altın baltanın bir bereketi varmış. Adam baltayı kullandıkça zenginleşmiş, evinin bereketi artmış. Bu sırada karşılaştığı fakir insanlar hep yardım etmiş. Çok geçmeden konu komşu ondaki değişikliği fark etmiş ve ona bunun sırrını sormuşlar. Adam da olup biteni anlatmış. Bunları diyen zengin komşusu da kara baltasını alıp odun kesmeye gitmiş. Fakir adamın başına gelenler kendisinin de başına gelsin diye baltasını alıp suya atmış ve değirmencinin yanına varmış. İhtiyar altın başlı baltayı sudan çıkarttığında zengin adam, "İşte bu benim baltam, bu benim baltam" diyerek baltayı uzanmış. Değirmenci zengin adama, "Sen dürüst birisi değilsin. İşte senin baltan bu" diye hiddetle bağırmış ve demirbaşlı baltayı sudan çıkararak onu uzatmış. Zengin adam kös kös evine dönmüş. Fakir adam dürüstlüğü sayesinde altın baltasıyla ömür boyu bolluk içinde yaşamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, bir de dürüst olan kişilerin başına.